Değerli hemşehrilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kandilimiz mübarek olsun. Böyle hayırlı, mübarek bir günde yapılan devir teslim töreninin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Evet, seçimler bitti. Bir yanımız buruk. Manisa Büyükşehir Belediyesi'nde kaybetmiş olmanın burukluğunu yaşıyoruz. Ama şunu da belirtmeliyim ki Manisa'nın on yedi ilçesi içinde Cengiz Başkan'a çıkan ve Cengiz Başkan'ın önde bitirdiği tek ilçe Demirci olmuştur. O yüzden değerli Demirci halkına, seçmenlerimize, vatandaşlarımıza buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun. Demirci'ye gelecek olursak, Demirci gene on yedi ilçe içinde nazar boncuğu gibi durmaktadır. Biz biraz önceki arkadaşımın söylediği gibi ev ev, kapı kapı dolaşıp üzerimize düşeni fazlasıyla yaptık ve Allah'ın izniyle DEMİRCİ'de Cumhur İttifakı'nın zaferiyle sonuçlandırdık. Bundan sonraki süreçte artık Demirci'nin yürümeye değil koşmaya ihtiyacı vardır. Ben eee, değerli başkanımın, meclis üyelerinin ve ilçe başkanları olarak bizler elimizden gelenin fazlasının yapılacağına inanıyoruz. İnşallah hayırlı uğurlu olur. Allah yolumuzu, bahtımızı açık etsin. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.